Anlamadım. Evet. Şimdiki durumu anlattınız mı? Vatandaş yolu kesmiş. Anlattınız mı? E ne diyorlar peki? Elektriklerini bağlayın, bu adamlar yine borcunu verir ya.
Ya benim borcum yok.
Ürün yetiştiriyorlar. Elektrikleri yok, evlerinde, faturaları yok. Kaç yıllık bu? Kaç yıllık borç? Olanın da olmayanın da herkesin elektriği kesilmiş bak burada köyde. E nasıl, ne zaman Bak herkesin elektriği. Borcunu evdeki elektrik.
Benim borcum yok benim.
Efendim?
Urfa'ya gittik, Diyarbakır'a yolladılar. Diyarbakır'a gittik, Urfa'ya gittik.
Urfa'ya gitmişler, Diyarbakır'a göndermişler. Diyarbakır'a gitmişler, Urfa'ya.
O zaman yetkili birinin numarasını ver.
Numarası falan var mı? Görüşelim. Arayalım.
Yasak bu ya.
Numarasını ver sen.